Ben çok gerildim, Mehmet'e bağlı buraya gidiyorum.
Behzat Usta, Ferhat!
Ferhat!
Ferhat! Ferhat! Oğlum uyan Ferhat! Ferhat!
Ferhat!
Behzat Usta uyanmıyor mu?
Bak şimdi bak nasıl uyanıyor bak. Ferhat! Yaptığın nakışlar bozuldu oğlum, kalk!
Nakışlar!
Şaka yaptım oğlum, kalk. Sultanımız buraya geliyormuş. Biliyorsun başını kaldırmayacaksın. Hadi oğlum dikkat et kendine, göreyim seni.
Hadi göreyim seni Ferhat. Ben de kaçtım Behzat Usta.
Dadı Kalfa, işte şu nakışları senin oğlan Şerif Ağa yaptı.
Eline sağlık evladım.
Sultana göster ağanın işini.
Benimkileri görüp ne olacak? Ferhat'ınkilere baksın.
Bakın sultanlarım, şu nakışları benim Şerif'im yapmış.
Şunlar mı dadı? İyi, fena sayılmaz.
Çok güzel olmuş abla, cennet köşkü gibi.
Daha bu ne kişiliğini? Çok daha güzel olacak. Lakin biraz zamana ihtiyacı var. Bu köşke bakan güzelliği görecek.
Hemşerim mızrağını çek, nakışları bozuyorsun.
Ustabaşı!
Ferman efendimiz.
Ne kadar var bütün işlerin bitirilmesine?
Ee, iki üç günlük iş kaldı efendimiz.
İki üç günlük iş, iki üç aya çıkmasın da.
Ulan çek şunu it oğlum!
Ee, yeter be!
Kim ulan siz?
Sultanım!
Ne güzel şeysin sen. Bir görebilsem gözlerini. Sen o güzel gözlerinle güneşin altında çırılçıplak yatacaksın. Ben üstüne eğilip senin. Ben kainatın en mükemmel hediyesini seyreder gibi seyredeceğim seni.
Sen kollarını boynuma atacaksın. Boynumda kıvıl kıvıl ağırlığın. Ben ölümsüzlüğü tadacağım kıpkırmızı dudaklarından.
Kim bu delikanlı?
Sultanım oğlum, adı Ferhat. Memlekette böyle bir nakkaş bulamazsınız.
Sultanım böyle bir nakkaş bir daha şehre gelmez.
Demek adın Ferhat.
Ferhat Sultan.
İlişme. Ferhat Usta'yı sarayımıza baş nakkaş ilan ettim. Yarından tez yok gelsin işe başlasın.
Uğurlu kıdemli olsun Ferhat Ağa.
Ferhat Ağa mı? Niye şimdi Ferhat Ağa dedi bana bu herif? Aferin oğlum Ferhat. Senin yaptığın nakışları görmüş olmalı ki baş nakkaş tayin etti seni.
Çok mu beğenmişsin lalelerini?
Ben onları yapabilmek için günlerdir, gecelerdir durmadan...
Sen ne deli, ne divane, ne kahrolmuşsun. Nasıl al gibi, su gibi, lale gibi kızsın.
Kendimi tutmasam avaz avaz haykıracağım. Niye kaçırdın gözlerini?
Bakamadım gözlerine, gözlerim kamaştı.
Benim de. Ama ararlar
Beni gitmem gerek.
Kimsin sen?
Şirin benim adım.
Kim?
Şirin.
Eyvah. Ne uzaksın. Sabah yıldızı kadar uzak.
Bence oyun çok güzel. Ben çok beğendim.
Ya sanki biraz saçma. Tanrılar falan.
Sincap, senin o saçma dediğin tanrıların tarihi insanlık tarihi kadar eskidir.
Zaten başımıza ne geliyorsa şu tanrılardan gelmiyor mu Şefik abi?
O da.
Aşk tanrısı, savaş tanrısı, güzel tanrısı. Hiçbir şey anlamadım. Hep, hep bütün bu hikayenin bizimle ne alakası var?
Ya iyi de garipçim şimdi o olaylar, ilişkiler sana bir şey anımsatmıyor mu yani?
Bana anımsatıyor Orhan. Yalnız oradaki olaylar bizim başımıza başka olaylar açmasın.
Ya Şefik abi her zaman...
Ya başımıza bela gelmesin be.
Ya İzicim bari...
Bu noktada ben Şefik abiye katılıyorum. Hani böyle bir dönemde içinde su imaları olan bir oyun oynamak ne kadar akıllıca, ne kadar doğru.
Ne diyorsunuz arkadaşlar? Asıl böyle bir dönemde oynamalıyız. Bir şeyler yapmalı falan diyorduk.
Hı?
Ya bundan iyi şansımız mı var?
Ya gidip vezirin boğazına yapışacağım ya burada.
Orhan biraz sakin.
Görev biz de bu oyunu oynayarak tavrımızı belirleyeceğiz değil mi? Ne haber Mehmet?
İyidir Orhan. Da hayırdır siz neden böyle hararetli hararetli tartışıyorsunuz?
Ya Mehmet, oyun çok iyi de. Yalnız e, bazı arkadaşlarım bazı problemleri olabilir galiba sanırım.
Ha. Sen biliyor musun Şefik abi kimmiş o problemli arkadaşlar?
Öncelikle Orhan seni kınıyorum. Mehmet, şimdi ben oyunu çok beğendim. Bence gerçekten güzel bir oyun olmuş. Yalnız oyunda bazı imalar, bazı göndermeler var. Başımıza bir iş açmasın bu durum.
Anladım. Vallahi arkadaşlar kaygılarınızı ben de paylaşıyorum. Ama bu da bizim işimiz be Şefik abi. Şimdi bir çiçek her bahar açmazsa hiç çiçek olur mu? Olmaz. Sen ki görmüş geçirmiş adamsın. Arze'nin en büyük şairlerindensin. Sen bu oyunu oynamazsan hiç olur mu?
Ben onun neyde oynayacağını biliyorum Mehmet. Şaka. Yalnız e, Şefik abi, e, dikkat et, genelde şu tarz imalı hareketler bazı problemlere yol açabilir.
Orhan seni tekrar kınıyorum.
Tekrar kınandım.
Ama yine de hani istemem falan derseniz alınacak gücenecek değilim yani.
Yok Mehmet, ben onu dikkat edelim diye söyledim. Aksine ben böyle çok tüllüyattı, Fars'tı falan çok izledim. Bu alanda tecrübeli bir insan sayılırım. Arkadaşlara da yardımcı olabilirim.
O zaman kararımda hiç yanılmamışım.
Evet.
Oyunun en can alıcı noktasında sen yer alıyorsun abi. Hatta gelin hadi oynayalım. Hop. Şefik abi.
Evet.
Ozan.
Vallahi kendini buldun ha.
Orhan.
Efendim?
Yıldırım Tanrısı.
Yapma ya.
Ferhat?
Ya.
Aa Ferhat.
Ferhat. Neyse Süreyya siz devam edin, ben geliyorum. Hayırdır Ferhat? Dalgınsın yine, ne bu hal kaç zamandır?
Oğlum hanidir bir oturup konuşamadık seninle. Seni böyle görmek endişelendiriyor beni. Kötü bir şey mi var?
Kötü bir şey değil. Aksine insanı mutlu eden türden.
Peki ben neden görmüyorum hiç senin güldüğünü? Ya bakma onlar, onlar kendi işleriyle meşguller şimdi, duymazlar.
Çok başka bir şey Mehmet. Böyle insanın içini kemir kemir kemiren türden bir şey.
Oğlum ben de onu soruyorum ya, neymiş senin içini kemir kemir kemiren, çatlatma da söyle.
Aşk.
Aşk mı? Kim?
Baş nakkaş olduğum gün hatırlıyor musun? Evet. İşte o gün. Kendi geldi. Şirin Sultan kendi geldi.
Arkadaşlar, hadi siz bir ezber yapın.
Biz bir gidelim.
Biz bir ezber yapalım o zaman.
Siz bir
Paylaşın.
Hadi bak.
Hayda.
Hadi oradan.
Yalnız
Mehmet bir şey söyleyeyim mi? Çok şirin adamsın ha.
Ulan. Demek Şirin ha?
Şirin Sultan.
Bu muydu seni haftalardır kara kara düşündüren?
Bu tabii, başka ne olabilir?
Ne düşünüyorsun oğlum, aşık olmuşsun işte. Ulan ne imrendim sana şimdi. Aşık olmak ne güzel şeydir, sen bilir misin? İnsanı allara yeşillere boyar. Daha iyi, daha güzeli sevmeyi öğretir.
Nakkaşlık gibi aynı.
Şairlik gibi aynı. İyi de ne diye şikayet ediyorsun abi?
Şikayet etmiyorum, sen beni yanlış anladın.
Ne o zaman? İnsanın sevdiğini doya doya düşünmesinden, düşlemesinden daha güzeli var mıdır Ferhat?
Evet öyle. Ama ya bir an olsun göremiyorsun. O günden beri görmedim bir daha Şirin'in yüzünü. Hem sultanın yüzüne bakılır mı öyle? Ne zaman karşılaşsak benim kafam önümde, o önümden geçip gidiyor. Bense arkasından baka kalıyorum. Ne yapacağım ben Mehmet?
Ne yapacağımın var oğlum, engel mi bunlar? Seveceksin.
Bırak Allah aşkına. Arzen Sultan'ına aşık olmak. Aptallık benimki.
Dayanacaksın, engelleri aşacaksın.
Yüzünü bile göstermiyorlar. Verirler mi onu bana hiç?
Çabalayacaksın, tuttuğunu koparacaksın.
O koskoca Arzen Sultan'ı, bense basit bir nakkaşım.
Eh be, eh. Sultansa sultan, kavuşmanız engel değil ya. Evet zor ama bu sözler sana yakışmıyor, kendine gel Ferhat. Hem sen de Arzen'in en iyi nakkaşı değil misin? Gerekirse bu uğurda fermanlar yaktırırız oğlum.
Anlamıyorsun Mehmet. Elim kolum bağlı kaldım öyle.
Anlıyorum. Ben seni çok iyi anlıyorum da. Sizi önce bir görüştürmek lazım. Görüştürmek lazım ama nasıl? Bir çıkış yolu bulmamız lazım. Nasıl görüştürürüz? Bir çıkış yolu, bir çıkış yolu, bir çıkış. Gizli merdivenler. Evet abi. Kaçır!
Nasıl olacak o iş?
Basbayağı kaçır işte.
Olur mu canım?
Sultanı kaçırmak, saraydan yüzünü bile göstermiyorlar.
Sarayın her tarafına elini kolunu sallayarak giren biri için kolay.
Kimmiş o?
Şerif. Ben sarayda mimliyim ama Şerif yardım eder sana.
Yaparlar mı gerçekten, söyledikleri doğru mu?
Yapar yapar. Annenle konuşursa kıramaz onu. İkisi de birden yardım eder.
Benim Şerif'i bulmam lazım.
Ha? Şirin'i çok sev. Onu her şeyden, herkesten çok sev. Kim bilir? O da belki nakkaşlık gibi başka şeyleri de sevmeyi öğrenir sana. Oyun. Efendiler, hanımlar. Bir oyun hazırladık sizlere. Eski zamanlardan uzak bir yerlerden. Büyük ve gösterişli olan oyunun Hazır mısınız? Karılar, hazır mısınız? Kolay gelsin.
Başlıyor mu? Başlıyor, başlıyor.
Efendiler, hanımlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bir oyun hazırladık sizlere. Eski zamanlardan, uzak diyarlardan. İnsanların tanrılarının bol, ekmeğinin ise az olduğu zamanlardan. Eh, hadi izleyelim oyunumuzu, görelim halimizi.
Ya bıraksana ben açım. Ya ben üç gündür. Ya Hayır.
Ben beş gündür. Tamam. Tamam. Şey, hayvanlığın ayrımı yok canım. E, neticede medeni insanlarız. E, şey yapalım, ne yapalım, bölüşelim.
Bölüşelim. Bir, iki. Bir karış senin, bir karış benim, tamam mı?
Tamam.
Bir karış.
Ne yaptın? Hayır.
Hayır, olur mu öyle şey ya?
Kabul etmiyorum.
Tanrım!
Efendim? Ha?
Aşağıda bir sorun var sanırım. Büyük bir anlaşmazlık söz konusu.
Ne tür bir anlaşmazlık? Hem biz tanrılarla ne alakası var? Ortada paylaşamadıkları bir şey var galiba.
Ah, bilin bakalım iki insanoğlu bir şeyi eşit ve adaletli biçimde nasıl paylaşır? Askeri yanım ne diyor?
Bunun cevabı çok basit. Savaşırlar ve kazanan tamamını alır.
Hukukçu yanım ne diyor?
Bence daha soylu olan tamamını almalı.
Daha soylu olan diyor.
Soylu olan.
E, sol yanım ne diyor?
Tabii ki en güzeli en güzelini almalı.
Canım sen ne diyorsun?
Bu konu benim alanıma girmiyor.
E şunu unutmayın ki iki insan bir şeyi eşit ve adaletli biçimde paylaşamaz. Biz onlara paylaştırırsak eşit ve adaletli olur. Biz onu onlardan alırız, onu altı eşit parçaya böleriz. Beşini kendi aramızdaki adalet sistemine göre paylaştırırız. Geri kalan bir parçayı onlara veririz. O da pek bir sorun yaratmaz zaten, değil mi?
Yani biri böler, diğeri de seçer demek istiyorsun. E, adaletli olan da bu, öyle değil mi?
Tabii. Tabii.
Biri böler, diğeri seçer.
Buldum. Birimiz bölelim.
Birimize seçelim.
Seni buraya ne getirdi ozan parçası?
İnsanların son zamanlarda çok ciddi bir sorunu var.
İnsanların ne zaman ciddi bir sorun olmadı ki?
Ah ölümlüler.
Ee neymiş?
İnsanlar kestikleri hayvanların hangi kısımlarını size ayıracaklarını, hangi kısımlarını kendilerine ayıracaklarını bilemiyorlar.
İyi de bu sorunun cevabı çok basit be.
Tabii ki en değerli ve en güzelini bize adayacaklar.
Kuralları delmenin imkanı yok. İşte.
Onlar da hangi kısımlarının daha güzel ve değerli olduğunu bilemedikleri için bölmüşler.
He.
Seçim işini de size bıraktılar.
Bazen çok mütevazı oluyor bu yaratıklar. Çok seviyorum o zaman.
Az önce de söylediğiniz gibi onlar böldü, siz seçin.
Tabii ki şu.
Bunu yapmayı çok.
Büyük ve gösterişli olan kutunun içine adağın en değersiz kısımlarını, küçük ve gösterişsiz olan kutunun içine ise adağın en değerli kısımlarını koyan Ozan'ın oyununa gelen tanrılar bilin bakalım ne yapmış? Ne yapmışlar? Çok sinirlenmişler tabii. Ve insanoğluna ceza olarak ateşi yasaklamışlar.
Oha! Şimdi onlar da bunu yedi mi yani?
Yalnız e, şey...
Arkadaşlar bir balık tuttum, yardım edin.
Oo!
Canım... E,
Hadi yiyelim.
Pişirelim, ben çok acıktım.
Bende ateş var. Yanmıyor, ötekini ver.
Al.
Bir dakika.
Yanmıyor.
Tutuşmuyor.
Yanmıyor.
Canım beni niye dinlemiyorsunuz? Bunun üzerine ateşi yasakladılar diyorum size.
Ne?
Ya!
Ya bir şey yapayım derken bir şey de mahvediyorsun be.
Ya her şeyi böyle yapıyorsun ya.
Al! Bunu ben neyin başında çalacağım şimdi? Al!
Çok üşüyorum.
Artık bir tek sen varsın.
Biz ne yapacağız şimdi?
İnanıyor musun? Hiçbir fikrim yok.
Hayır, hayır gitme. Aa! E peki biz ne yapacağız?
Başlangıçta çok büyük bir sorun olarak görülmeyen ateşin yokluğu zamanla nice nice belalara, hastalıklara ve ölümlere yol açmış. İnsanoğlunun çektiği bütün bu sıkıntıların acısını ve sorumluluğunu kendisinde gören Ozansa bu duruma daha fazla dayanamamış. Tanrıların dağına gizlice çıkmış, ateşi onlardan geri çalmış ve insanoğluna geri vermiş. Bunca gösterişli oyunun içinde işte aldanıp aldanmamaktır mesele. Aldanmazsak varız. Aldanırsak yok.
Mehmet oğlum tebrikler.
Sağ ol Behzat.
Tanrılar bunu öğrendiğinde ona ne yapmışlar? Bunu biliyor musun Mehmet?
Onu bir dağda zincire vurup kurda kuşa yem etmişler.
Satarsın gözlerinin dikkatini, ellerinin nurunu. Bir lokma bile tatmadan yoğurursun bütün nimetlerin hamurunu. Büyük hürriyetine çalışırsın el kapısında. Sen ananı ağlatanı yüceltmek hürriyetiyle hürsün. Sen daha doğar doğmaz dikilirler tepene. İşler ömrün boyunca durup dinlenmeden yalan değirmenleri. Büyük hürriyetinde parmağın şakağını da düşünürsün. Sen vicdan hürriyetiyle hürsün. Başın ensenden kesik gibi düşmüş. Kolların iki yanında upuzun. Büyük hürriyetinde dolaşır durursun. Dolaşır durursun. Dolaşır durursun. Dolaşır durursun. Sen işsiz kalmak hürriyetiyle hürsün. Bir alet, bir sayı, bir eşya gibi değil, insan gibi yaşamalıyız. Dersin. Büyük hürriyetinde basarlar kelepçeyi. Yakalanmak, hapse girmek, hatta asılmak. Hürriyetiyle hürsün. Ne demir, ne tahta, ne zincir filan var hayatında. Hürriyet seçmene lüzum yok. Hürsün.
Bu hürriyet.
Bu hürriyet hazin şey yıldızların altında.
Durun biraz. Heyecandan yüreğim kopacak vallahi.
Annemize söylemediğin bir şey mi var?
Hayır merak etme. Bu bölükte kimsecikler kalmadı. Her birini bir yana saldım. Aho ne işler açtın başıma. Seninkisinin.
Nakkaşlık değil, kara sevda. Dilesen vezir olurdun.
Bırak bu lafları şimdi anne.
Yürü hadi.
Duydun ya Ferhat. Demek istediğim.
Merak etme. İşte hünerimin sırrı. Hayrını gör.
Yalnız bir şey merak ediyorum Ferhat. Sanatın sırlarını bana verdiğin için yüreğin hiç mi yanmıyor?
İnanır mısın? Hiç yanmıyor.
Geldik. Ben şuracıkta bekleyeceğim. Sen iç kapıyı nöbetini. Ferhat Usta, kolay gelsin.
Şirin.
Ferhat.
Seyreyle Ferhat. İnsan yüzü nakıştan da güzel olurmuş. Seyreyle.
Bıyıkları ne güzel.
Sen ne kadar kolay ulaştın Şirin'e Ferhat. Halbuki karlı dağlar aşmalı.
Omuzları ne geniş.
Zindanlara düşmeli, çölleri geçmeli.
Tutacak kollarından.
Demir kuşaklı ordularla dövüşmeliydin. Sen ne kadar kolay ulaştın Şirin'e. Ferhat.
İlk önce sen verdin elmayı ona Şirin. İlk önce sen gözlerime bak dedin.
Neden bu kadar kederlisin Ferhat Usta?
İlk önce sen çağırdın onu odana.